Hava şu anda kırk derece, hissedilen kırk beş derece. Bak abi.
Türkiye'ye siyah.
He.
Vallahi ya çok yaş olursun.
Herkese Duşanbe'den selamlar arkadaşlar. Hava şu anda kırk derece, hissedilen kırk beş derece. Yanıyoruz. Görüyor musunuz? Sokaklar bomboş. Öğlen kimse sokağa çıkmıyor. Emin olun, video çekmeyecek olsam benim bile sokağa çıkasım yok. Yanıyor arkadaşlar burası. Şimdi nereye gidiyoruz? Burada çok güzel bir pazar var. Ama böyle normal bildiğimiz sokak pazarı gibi değil. Böyle değişik bir yapının içinde bir pazar. Fotoğrafında gördüğüm kadarıyla. Orada daha çok yemekler varmış. Yemekleri deneyeceğiz. Göstereceğim. Yani ne kadar yerim bilmiyorum. Elimden geldiğince hepsini gösterip detaylı şekilde gezeceğiz. Başka bir pazar daha var. Belki oraya da gidebiliriz. Yani çok güzel bir video bizi bekliyor. Evet, pazarımıza geldik. Arkada zaten kasap abiler hemen dışarıda et doğruyordu. Görüyor musunuz ya? Çok büyük ve güzel bir yer. O dedemi gördünüz mü ya? Amca bir çekebilir miyim seni? Amca. <laughs> Aleykümselam. <laughs> Amcam çok tatlı ya. <laughs> Abi pazar çok şaşalı bir yer değil mi? Destur diyelim. Duşanbe pazar gezimiz başlasın. Hoba. Abi bayağı iyi. Şimdi buranın yemek yerini bulmamız lazım. Üst katta galiba yemekler. Bayağı büyük pazar. Telefoncular var burada. Yemekçiler nerede? Oo. on bir on muydu? on bir sıfır mıydı? Tuşlu telefonlar. Parfümcüler. Yemek nerede acaba ya? Abi görüyor musunuz pazarı? Oo. Bak bu kuru yemişçi bayağı iyiymiş. Tezgaha bak. Gerçi hepsi öyle yapmış.
Oğlum burada yemek yok mu ya? Burnuma güzel güzel kokular geliyor. Ama bunlar pasta çörek kokusu gibi. Tam da emin değilim. Bura yemekçiler yeriymiş. Evet, bulduk. Ama burası tatlı. Burada tatlı var. Burada da tatlı var. Pastalar bakın altmış falan, altı dolar falanmış. Pastalar. Bu abimiz kapatmış dükkanı. Burada ne var? Aa, sulu yemekçi burada galiba. Bakın ne var burada? Mantı var. Tavuk var karışık. Bu salata herhalde. Bunlar ne? Bunlar da karışık. Yukarıda da tavuklar var. Ne yenir bilmiyorum ki. Ha. Kolay gelsin. Aa, başka yok mu ya? Burada genelde bir tane ağır olan bir koku var, parfüm. Kadınlar da genelde onu kullanıyorlar. Burada da çok parfümcü var ya. Hep aynı koku var ortalıkta. Neyse şuradan bir kasaplara falan dolaşalım ya. Fiyatlara bakalım Allah. Yemek şey yapamadık. Abi şarküterimiz var. Arka sokaklara dalalım. Ha. Etler var abi. Ne yapıyorsunuz gençler ya? Ha? Hadi çek bizi, çek bizi, çek.
Go!
Ha? <laughs> Hadi.
Ice do, ice do.
Bana me braçi.
Bu ne lan? Oğlum sen sen güçlüsün lan. Sola gel, sola. Sola gel, sola. Dur dur dur.
Öyle.
Düz dur dur. Düz gel. Ha.
Three, four, yak.
Oo. Bu güçlü.
Kamera belki.
He? <laughs> Ne yapıyorsun lan?
E farşa güzel oldu. Şuna farşa. Abi ya
Abi et doğruyor burada ya. Satırla girişmiş valla. Kaça etin kilosu? Kaça? Kilo.
Kiloş, kiloş.
Kiloş kaça?
Na kokek.
Ha?
Şast şaş.
Şartı şarj.
O guşi be adiyor şa. Ya telefon boşa binavisi.
Ben yazsana buraya kaç? Kaç?
Beste beste ya
Bir kilo kaç?
Bir kilo?
Bir kilo ha, bir kilo bir bir.
یک کیلو اینا یا صد چهل سومون.
Ha. He, bu.
یک کیلو.
Ha, on üç buçuk on dört dolar, on üç buçuk dolar civarında.
یا قل زدای تو زنه کشه.
Bir kilosu.
یا قل دست کنم منش کنم.
Ha, makine.
یه فاطمه.
Ben geleyim. Hadi kendinize iyi bakın.
Mas
Evet, bilek güreşimizi de yaptığımıza göre aa, şimdi bakın sizlere fiyatlardan bahsedeceğiz. Pirinç çeşitlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle çeşit çeşit pirinç var. Mesela iki dolara da pirinç var. Ee, bir buçuk dolara da pirinç var. Şu var mesela yarım dolar. Bu da bir buçuk dolar mesela. Böyle gidiyor. Fiyatı e, bir dolar on buçuk arkadaşlar. O öyle hesaplayabilirsiniz. Başka ne var abi? Kaç çeşit pirinç var? Oo, baksanıza. Bayağı çeşit pirinç var. Hah, amcaoğlu yağı çıkarmış direkt ya. Merhaba. Selamünaleyküm.
Salam aleyküm.
Ben Türkiye'den, Türkiye'den. Ya, yağlar kaça? Kaça bunlar kaç?
Şah somon.
Şahsomu kaç yapıyor? E, e, do, do you speak English? Ha, orada yazı versene. Ha. Bana göster oradan. Kaç o? altmış. This, this one. This. Bu kaç kilo arkadaşlar? iki kilo bu. Bu iki kilo. Ha. iki kilosu altmış, yani altı dolar. beş buçuk dolar civarında. Şu. Pirinçler var. Yine aynı çeşitler. Rahmet. Teşekkürler arkadaş. Evet. Armudun iyisini İlyas yermiş. Baksanıza. Güzel armutlar var. Kaç o? yirmi beş. iki buçuk. iki dolar. Aa bak incirler var arkadaşlar burada. Bu bu kaça? Ka- kaça bu?
Ha, iyi. Bistü panç.
Beş. Komple bu.
Як кило.
Ha, bir kilo. Kilosu iki buçuk dolar arkadaşlar. iki dolar otuz sent civarında kilosu. Rahmet. Ha, üzüm? Üzüm.
Uzun, uzun як кило бист сомон.
He, bir kilo? Şu zaman. Ha, o da iki dolar falan işte kilosu. Çevirip hesaplayın arkadaşlar. Rahmet. Teşekkürler. Oo bak bu teyzem yaban şeylerini getirmiş.
Hayır,
Çok güzel. Bunlar donuk mu ya?
Maramadı lan.
He, selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kaça kilo bunun?
Bu iki kilo.
Kilo kaça kilosu? Kaç paraya? Bir kilo kaça?
Satili şeştmиш somoni, otuz, altı somon, otuz, otuz.
Şişe somu otuz? otuz. otuz. Ha.
Şaş somon.
Ha, altmış.
Altmış, altmış, altmış.
Ha, iki kilosu mu altmış?
İki kilo olmuş da kardeşim.
iki kilo altmış.
Yeter otuz somon.
Ha, bu otuz.
otuz.
Ha.
Bu on beş somon.
Kaç? on beş.
on beş somon.
on beş. Ha.
Uzbeki Türk'ü почти один, да?
Ne?
Uzbek Турецкий почти один, да?
No, ben Türk'üm.
Seni. Türk, да?
Türkiye'den.
Türk.
Hı hı. Ne dedi anlamadım ama.
Bu on beş somon, bu otuz somon
Hı hı. Bu bu altmış somu.
olmuş somon.
altmış.
Olmuş.
beş. Evet.
Şah somon.
Ha, altmış.
Şah somonu da kardeşim.
Şah somu. Ha.
Bu yakşı mı oluyor?
iki kilo mu bu?
Bu iki kilo iki yüz gram da.
iki kilo iki yüz gram. Ha. Güzel. Mehmet. Bu da mı aynı? Bu da mı aynı?
İyi. сорок пять сомон, чилпан сомон.
Ha. Ahmet. Ha, pazarda her şey var. Bunlar ne ya? Bunlar kavun mu ya? Vallahi kavun ha. Uzun kavun. Canım nasıl meyve çekti biliyor musunuz? Şöyle buz gibi yiyeceksiniz. Merhaba amca. Selamünaleyküm. İyiyim, sen nasılsın?
Allah'a şükür.
Türkçe biliyor musun?
Biraz biliyorum.
Biraz mı? Kaça şeftali? Kilosu?
Kilosu otuz.
otuz. üç dolar.
otuz somon.
otuz somon. üç dolar gibi bir şey. Aynen. Karpuzun kilosu kaça?
O kilo değil, o Ha.
taneyle mi?
altmış, elli beş.
He.
Ama bunlar kırk.
Bunlar kırk.
Ha.
Ha, dört dolar falan o.
dört danaları.
He. Büyükler şunlar?
Büyükler e, altmış.
altmış. altı dolar.
Bir tane.
Güzel.
Bunlar on kilo, on beş kilo o kadar.
on on beş kilo mu geliyor? Arkadaşlar GoPro'da maalesef ki ısınma sorunu yaşıyoruz. Hava çok sıcak olunca çok uzun çekim yapamıyoruz. Tam abiyle şeyin sohbetini yapıyorduk. Karp, şu karpuzlar Özbekistan'dan. Şu küçükler Tacikistan değil mi? Buranın. Aha, buranın. Burada sezon bitmiş büyüklerin. Bu da şeftaliymiş. Baksanıza çok değişik bir şeftali. Bu nerenin şeftalisi bu?
Bizim
Ha? Tacikistan'ın buranın.
Bunlar hepsi Tacikistan.
He.
Uzun Tacikistan.
Kiraz.
Tacikistan.
Hı hı. Bunların hepsi Tacikistan. Erik. Erik değil mi bu? Erik erik.
E, olur. Bizde olur.
He.
Bu
Kavun.
Kavun.
Karpuzun şeyi kavunu.
Kavun Özbekistan'dan.
He. Özbekistan'dan mı o da? Teşekkürler abi. Teşekkür ederim. Evet. Abi GoPro maalesef ki böyle sorunlar yaratabiliyor. Isınıyor. Hava gerçekten çok sıcak. GoPro da haklı, ne yapsın? Abi şu tezgahın güzelliğine bakar mısınız ya? Oo, kuru yemişler. Abi çok güzel. Bak bu geçen de videoda söylediğim şey buydu işte. Bu bu Özbek bademi de. He? Sen Türkçe biliyor musun?
Taciki.
Taciki. Taci. Ha, bu buranınmış bak, bu değişik. Hmm. Bu ka- kaça bu? Bir, bir kilo kaça bu? Bir kilo.
Bir, bir kilo kaç?
Bir kilo.
Kaç?
Ha, bir kilo kaç?
Ha, bir kilo, bir kilo. Bir one kilo. Ha, kaça?
Ya kilo.
Ya sarışo. Ben
Yaksadu çil, ya kilo.
yasa? Ha?
Yaksadu çil.
Ha, kırk. Ha, tamam, yüz kırk. Tamam. Ha, <laughs> istemiyor musun? <laughs>
Yok.
Aa, bakın. Bunlar da çekirdek işleri.
Perva da koyuyorum.
Salam aleyküm oğlum.
Selamünaleyküm abi.
Şoma şumo.
Nasılsın, iyi misin? Valla bende Rusça yok. Rusça yok.
Siz Türk mü?
Türk'üm ben.
Ha, hoş geldiniz dayı.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim ben, sen nasılsın?
Allah iyiliğini versin. Hoş geldin dayım.
Sağ olasın abi, senin de.
Siz nereliksiniz ya?
He?
Nereliksiniz?
Antalyalıyım ben.
An Antalya mı?
Türkiye'den Antalya. Ha ha.
Ben Ankara abi.
Ankara mı?
Ankara.
Sen Ankara'da mı oturdun?
Ha, bir buçuk sene Ankara'da çalıştım.
Ha.
Ondan sonra İzmir'de.
İzmir'de.
Ha.
Nasıl, güzel mi?
Ha, çok güzel ya.
<laughs>
Sizlerden tuz yemek çok yedik ya. Halal etsin Türk arkadaşlar. Hoş geldiniz dayım.
Bizden yana helal olsun.
Baba ana hepsi iyi mi?
İyi iyi, Allah'a şükür abi.
Allah'a emanet olun dayım. Burada ne iş yapıyorsun?
Bu ben geziyorum. Geziyorum ben.
Ha, Türkiye'ye gideceksiniz.
Yok, ben iki senedir geziyorum ben.
İki senede.
He.
Ha, hoş geldiniz abi.
Dünyayı geziyorum. Ben YouTube'a çekiyorum.
Burada ne iş yapıyorsun?
Burada çalışmıyorum ben. Üç gün oldu ben geleli.
Üç gün oldu.
Üç gündür buradayım.
Ayağına gideceksin.
Gideceğim ben. Sonra Özbekistan, sonra başka ülke. Ben geziyorum.
Oo, maşallah maşallah. Teşekkür ederim dayım.
<laughs> Hoş bulduk abi, hoş bulduk.
Hoş geldiniz abi. Bir şey lazım mı? Tacik malı hepsi.
<laughs> Bu ka- kaça bu?
Badem.
Kaça?
Bu da bu dayı en iyi badem yüz kırk somon.
Bir kilo yüz kırk somon. on dört dolar arkadaşlar.
Ama var yüz somon, seksen somon öbürü.
Evet. Bu bu tacik mi? Hepsi mi tacik bunların?
Ha, tacik malı. Ha, bu Çin malı.
Çin malı.
Ha.
<laughs>
Çin malı yüz altmış somon.
O ne?
Bu ceviz.
O nasıl ceviz ya?
Tacik cevizi dayı.
Bakın.
Bak. Bu cevizi yersiz ya.
He.
Vallahi ya çok yaş olursun. <laughs>
<laughs> Enerji mi veriyor?
Aa, çok güzel ya.
Ha? Enerji.
Tacik, Tacikler hepsi bundan yapar ama ço çocuğu çok olur ya. <laughs>
<laughs> Düz, sen bir laf vardır. Biliyor musun Türkiye'de?
Aa.
Düz duvara tırmanırsın.
Aa, anladım.
He?
Ama sizlerde bir aynı bu sizlerden var.
Biliyor musun onu? He.
Zeytin var ya, zeytin.
Zeytin mi?
Oo vallahi ya.
He.
Sabah sabah kalkarsan zeytin.
Evet.
Aa, ne var tan? Sir. Sir, sir.
Peynir, he peynir.
Peynir.
Evet.
Oo, sabah sabah çok iyi yaparım ya.
<laughs> Kahvaltı. Ben bir tane deneyebilir miyim ondan? Bir tane.
Yo, tamam ya. Bir tane de iki tane vereyim.
Yok, bir tane denesem yeter.
Ben Türk arkadaşlar çok severim dayım.
Bakayım. <laughs> Bir düz duvara tırmanalım. Beni bir çeksene. Tut böyle. Ha.
Bu Tacikistan cevizi. En ce en iyi ceviz. Bunun doksan faiz hepsi yağ.
Hmm. Bunun kabuğunu sen mi soyuyorsun ya?
Yok, kabuğunu var ya, yani biri de var, biri de yok. Bu kadar iyi değil, bu iyi.
Ha. Ha.
Ama bu böyle böyle kululası. Ama öbürü var ya, bu iki para iki para yapmış bak.
Ha. Bu bölünmüş.
Ha. Ha, bölünmüş.
Ama o çok iyi.
Ha. Sizin arkadaşlar bizden çok ceviz istiyor, üzüm istiyor.
Evet. Türkiye'ye mi?
Ha, Türkiye'ye gönderecek ceviz, ha, üzüm.
He. Üzüm.
Badem az alıyoruz.
He.
Ondan sonra bal, bal.
Bal.
Tacik balı var burada, vah.
Nerede o? Ha, oradakiler mi?
Ha, buradaki hepsi bal. En iyi baldan.
Güzel mi? Güzel mi burada? Ucuz mu burada?
Çok güzel bal. En çok güzel bal Tacikistan'da.
Allah Allah.
Başka yerde yok vallahi ya.
Niye? Kırgızistan'da yok mu?
İyidir.
Kırgızistan'da.
Yok, Kırgızistan, Özbekistan var da ama karıştırmış.
He.
Ama böyle köy köy yok. Bizde hepsi aa, köy, ha, köylerde tağ yapılır, tağ.
Köylerden.
Her şey gül var, gül.
Aha.
Anladınız mı? Ha.
<laughs>
Güldü, güldü zaman böyle yedi zaman ama iyi bal çıkar. Anladın mı?
Çok teşekkür abi.
Hoş geldiniz dayım. Bir çay yapsanız ya, çay verelim.
Çok teşekkür. Ne?
Türk çayından verelim.
Türk çayı mı?
Ne var dayım? Bak. Bu Tacikistan çayı.
Oo. O Tacikistan çayı mı?
Her şey gülden yapmış. Az bir şey olsa alın.
İçelim bakayım ya. Ha.
Lezzetini anladınız mı? Bu nasıl çay? Bu Tacikistan çayı.
Bu aromalı bir çay.
Böyle her şey gül var ya. Bundan yapmış. Dağdan geliyor.
He.
Lezzeti iyi. Ama bunu bir çayını yaparsın. Yarım saat uyursun.
Ha, uyutuyor mu bu?
Ha, akşam akşam sabaha kadar uyku kaçıyor.
He.
Ne iş yapsan oluyor ya. <laughs>
<laughs> Vallahi. Çayda çok değişik bir aroma var ha bu arada. Genci olan sana da çok teşekkür ederim. Bak bu benim kameraman. Ş- şapkayı bir çıkar bakayım bir. Senin saçlar bana benziyor değil mi ya?
Ama saçlarınız iki aynı ya.
Aynı değil mi?
Ya aynı ben, ben bunu baktım ya, sizin çoluk çocuğunuz dedim ya.
Aynı aynı.
Allah Allah.
<laughs> Benim <laughs> ama gerçekten benziyor ha saçlar da bana.
Biraz kameracı da aynı.
Baksana. Bak dur.
Belki ben monandı Bu sari harbi zarda.
Bir dakika dur bakayım. Tut bakayım bir. Tut onu. Çıkar şapkayı.
Bak dayı.
Sen bu tarafıma gel.
Bu sizin, bu sizin ço- çocuğunuz mu ya?
Bak abi. Abi bak.
Saçınız aynı. Hiçbir şey fark etmez ya.
Oğlum aynı lan. Aynen. Hani bazen çok kırmızı olur, bazen şey olur, görürüm ben başka yerde ama bu benziyor.
Saçın
Bakayım yüz yapısı da. Vallahi.
İkiniz de saçınızı altın yapmışsınız ya.
Oğlum sen benim kardeş misin yoksa?
Ha kardeş ya, aynı ya.
<laughs>
Ama saçlarınız altın yapmış ya.
Eyvallah. Değil mi?
<laughs>
<laughs> Özeliz abi biz, özel.
Aa, çok güzel ya.
Allah özel vermiş bunu.
Yok şina pina yapmamışsın.
Yok, doğuştan böyle benim.
Vallahi ya.
He? Bak bu sakalım da aynı, saçım da aynı.
İkiniz ama hiç fark etmez ya, onun şapkasını alsan da.
Sen sorsana bir, onun da doğuştan değil mi? Kına mına yok.
Bu sari xita yok hina kadar.
Анхалия.
Kela.
Ай майдаки.
Aynı. Vallahi Allah ayrı ayrı vermiş ya.
Benim de doğuştan. Evet. Ama bakın size şimdi çok e, büyük bir detayı göstereceğim. Bir çıkar kardeş. Bak bir. Bak abi kaşlara siyah. Bak abi kaşlara siyah. Görüyor musunuz? Nedense bilmiyorum. Çok nadir kaşları da turuncu olanlar. Ee, bana hep derler oğlum kaşın niye siyah diye. Onun da aynı. Bak fark ettin mi abi?
Чӣ гуфтастам?
Ka- kaşım siyah benim bak.
Ne, ne bunu sizin valla ço- çocuğunuz demiştim ya.
<laughs>
Ama kaşınız siyah, uam siyah. Bunu bunu sarı, uam sarı ya.
Evet, benim de kaşım siyah.
Hiçbir şey fark etmez dayı.
O da aynı. <laughs> Aynı aynı. <laughs>
Yok.
Senin baban nerede? Sen kimin misin burada? Kimin nesin sen? Bunlar, bu kimin bu kimin? Yeri nerede? Bir sorsana abi.
Yok burada araba da arabada çalışıyor.
Araba?
Ha.
He, taşıyıcılık mı yapıyor?
Ha ha.
He. Ne yapacaksın? Kolay gelsin. Abi yeterli bu. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim dayım. Hoş geldiniz abi.
Valla hoş bulduk abi. Tezgahın çok güzel.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim dayım.
Muhabbet için çok sağ ol.
Baba, ana hepsi Türkiye arkadaşlarına selam söyleyin.
Aleykümselam abi. Buradan biz de herkese selam gönderelim.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Hoş geldin.
Bir de ballara bakalım şimdi. Gel kardeşim sen gel ya. Sen benim kardeşim oldun ya. Sen araba mı sürüyorsun sen? Hangisi? Senin otomobilin bu mu? Maşallah maşallah. Ne, ne taşıyorsun? Kaça taşıyorsun mesela? Nereye götürüyor? Dışarıya mı? Kaça taşıyorsun? Kaça? De, yani yirmi, on, yirmi. Güzel. Genç yaşta atıl oğlum ticarete vallahi bak. Okudun da ne oluyor? Görüyor musunuz tezgahlar? Maşallah maşallah. Teyzem. Rahmet. Abi ballarımıza bakalım. Şimdi size burada atomu göstereceğim. Selamünaleyküm. Sen, sen mi bakıyorsun? Türkçe biliyor musun azıcık? Türkçe. Yok mu? İngilizce? English? O da yok. Tüh, tercüman yok. Neyse. Of. Abi şuna bakar mısınız?
English sauce.
So so, okay. You you speak, uh, you know is English number?
Oh.
Number one, two, three, ten.
Oh, yes, yes.
Yeah, yes, okay.
Yes.
Uh, how much this?
Johnson.
How much this? Kaça son?
one hundred forty.
one hundred forty. yüz kırk şu arkadaşlar, on dört dolar, görüyor musunuz? Bunun içindeki büyük ihtimalle Antep fıstığı, içi balla karışık, bu adamı bomba eder ha. Vallahi bomba eder. Kilo kilo. Bu bu bir kilo bu. Bu bir kilo mu? Bu bir kilo mu? Is one kilo?
Johnson.
This one kilo?
one hundred twenty.
one hundred twenty.
Oh. Oh.
One kilo. Ah, okay. on iki dolar. Bir kilo şöyle bal. Abi şurada cevizleri var. Bunları şeyde Kırgızistan'da da görmüştük. Abi mükemmel ya. Ama Kırgızistan'da daha ucuzdu sanki. Şunlar ucuz mu? Bu kaça? Bu kaç? Bu kaç?
sixty. So, so
seksen. Aa, altı dolar bu. Bak bu biraz daha ucuz. Abi güzel ya. Vallahi. Okey. Rahmet, teşekkürler. Pazarın arka sokaklarına giriyoruz. Şekerciler var burada. Selamünaleyküm amcam. Bak bak güzel, ne güzel dizmiş. Ne güzel. Amcam bu ne ya? Bu ne amcam? Türkçe biliyor musun biraz? Türkçe.
Türkçe biliyorum.
He, biliyor musun? He, bu bu ne? Bunun adı ne? Adı?
Bunun adı Kuraga.
Kuralya.
Kuraga.
Kuralya. Ne ki bu ya? Vallahi değişik bir şey. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar.
Bunun arkası yani.
Ne o? Ha, bu aynı mı? Ha, onun değişik hali. Bizim kayısının değişik hali işte. Anladım. Sağ ol amcam. Evet. Hurmalarımız var. Selamünaleyküm. Baharatlar. Oo, bunlar çay mı? Tea? Abi çeşit çeşit çuval çuval tea var.
any tea.
Ha?
Any. Any tea.
Everything ya. Çok. Too much. Bak mesela bunlar, hop geç amcam geç. Bunlar kurumuş incir. Bunlar da iyi para yapıyordu Türkiye'de en son. Bu kaç para acaba dizisi? You ask uh, this uh, one how much this? You ask.
Which money?
Ha? Ha, how much? Ha? This.
Aka, aka hama şansına gel. Hani
İncir yeah.
Şansın. One kilogram.
Yeah.
Seventy somon.
seventy. yetmiş yedi dolar arka, yedi dolar bu. Altı buçuk yedi dolar. Güzel. Aha bu ne? Bunun adını sen biliyor musun? What is this name? Name name? Do, ne adı? Türkçe biliyor musunuz?
Zardolu.
Aa, şey kayısı çekirdeği.
Yeah, yeah.
Aa, okey. Güzel ya, değişik şeyler görüyoruz.
Tamoşa.
<laughs> Rahmat, rahmat. Baharatlara bakalım mı? Abi pul biberler. Bakın nasıl dizmiş baharatı ya. Mükemmel. Neyse pazarımız böyle. Arkadaş çok teşekkür ederim. Thank you. Ha dur, senin adın ne adın? Your name. Your name.
Daler.
Ha?
My name is Daler.
Dalera. Dalera. Benim adım İlyas. Nice to meet you. Sağ olsun ya, yardımcı oldu. Evet arkadaşlar, bayağı değişik, ilginç bir <laughs> video oldu. Yani içeride bayağı bir sohbet ettik, konuştuk. Güzel bir pazar. Şimdi başka yere gideceğim ama bu video uzun olacak. O yüzden bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Hemen zaten öbür videoyu da e, ikinci part olarak yayınlarım. E, gelirseniz buraya pazara uğrayın. Güzel yani içerisi. Gördünüz, göstermeye çalıştım. Öbür pazar biraz uzak. Hava şu an yanıyor yani, kırk beş derece falan. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olup videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Duşanbe gezimiz devam ediyor. Hoşça kalın.